Veyahut da meme koruyucu cerrahi yapılan hastalarda, yani meme derisinden çıkartılma yapılmayıp memenin içi boşaltıldı diye tabir edilir. Meme koruyucu cerrahi yapılan hastalarda e, silikon protezlerinin kullanılmasıyla veyahut da doku genişleticileri kullanılarak yine meme rekonstrüksiyonu yapılması mümkün. Bunların hepsi dediğim gibi hastanın e, beklentilerine, taleplerine, fizik muayene bulgularına, anatomik bulgularına göre bizim seçtiğimiz, tercih ettiğimiz yöntemler.
Onlarda başarı oranı nedir hocam? Biraz önce yağ enjektesinde sorunlar yaşanabildiğini söylemiştiniz.
Şimdi benim daha çok tercih ettiğim flepli onarım yöntemleri. Yani flepli onarım yöntemleriyle kastım nedir? Karın bölgesini, karın derisini alıp meme bölgesine getirmek veyahut da sırt derisini alıp yine meme bölgesine getirmek. Ee, sonuçta bir flap cerrahisi yapıyorsunuz. Flap dediğimiz hadise dokunun kan damarlarıyla beraber başka bir bölgeye kaydırılması hadisedir. Hani e, halk şeyiyle anlatacak olursam, işte normalde karın germe ameliyatı yaptığımız zaman biz karın germede çıkarttığımız dokuyu atacağımıza kan damarlarıyla atmayıp onu buraya getirip karın derisi ve karın yağından yeniden bir meme oluşturma işlemi yapıyoruz.
Yani komple mi alıyoruz, öyle mi anlayalım orayı? Oraya. Evet.
Ya da sırt bölgesinden getiriyorum. Ee, işte flap cerrahisi dediğim gibi dokunun kan damarlarıyla olan bağlantısının bozulmadan vücudun bir bölgesinden başka bir bölgeye aktarılması hadisesi. Ee, sonuçta bu cerrahi işleme bağlı komplikasyonlar görülebilir.
Hı hı.
E, ameliyat meme kitlesi oluşturulduktan sonra, atıyorum bir altı ay sonra veya bir, bir, bir yıl sonra meme başı oluşturmaya yönelik cerrahi işlemler de yapabiliyoruz. Yani ilk başta getirdiğimiz dokuda haliyle bir meme başı olmuyor.
Evet.
Ancak bir altı ay sonra ikinci bir cerrahi müdahaleyle hastanın meme başını oluşturabiliyoruz. Ondan bir altı ay sonra tatuaj yöntemleriyle, yani dövme yöntemleriyle meme başının ve etrafının kahverengiliğini oluşturarak hani e, natürele yakın, doğal yakın bir görüntü oluşturmaya yönelik işlemler yapılabiliyor. E, komplikasyonlarla karşılaşmadığı sürece iyi bir cerrahi planlamayla da iyi bir sonuç elde etmeniz mümkün. Başarılı sonuç elde etmeniz mümkün.
Hı hı. Yeniden e, mutlu olmasını o hastanın, kanseri yenmiş bir hastanın gerçekten güzel bir uygulama. Erkekler konusu. Erkeklere de meme cerrahisi uygulanıyor. E, bildiğimiz tek bir yöntemle, küçültme yöntemiyle. Var mı farklı başka bir şey hocam onlarda?
Erkeklerde tabii daha farklı e, teknikler, yöntemler seçiyor. Şimdi erkeklerde jinekomasti çok sık gördüğümüz bir hadise oldu. Belki beslenme alışkanlıklarının bunda etkisi var. E, kullanılan ilaçların etkisi olabiliyor. Beslenme alışkanlıklarının aşırı kilolu olma durumunun, kilo almanın memelerde büyümeye neden olması söz konusu. Veyahut da hiçbir nedene bağlı olmaksızın tamamen yapısal olarak zayıf bir erkek hasta karşınıza geliyor. Hiçbir hormonal bozukluk yok. E, kilosu yok, gayet atletik, fit bir yapısı var. Normal, seksüel gelişimi normal ama meme gelişimi var. Altta da hiçbir sebep yok. İdiopatik dediğimiz. İdiopatik olarak da memelerde büyüme gözlenebiliyor. Erkeklerde de meme büyümesinin evrelendirilmesi var. Kadınlarda nasıl işte minör, orta ve majör seviyede meme büyümesi diyorsak erkeklerde de e, Evre bir, evre iki, evre üç şeklinde jinekomastiyi biz sınıflandırabiliyoruz. Evre bir ve evre ikide e, tek başına liposuction veya da liposuction'la beraber meme başının alt kısmından yaptığımız ufak bir kesiyle e, jinekomasti işleminin düzeltilebilmesi mümkün. Ancak evre ikinin kendi içerisinde iki A, iki B gibi alt tipleri vardır. Evre iki B ve evre üç yani ileri derecede meme gelişimi olan erkek hastalarda e, tek başına liposuction veyahut da memenin içinin boşaltılması işlemi yeterli olamayabiliyor ve bu hastalarda eş zamanlı olarak aynı şekilde kadınlarda yaptığımız gibi deri çıkartma işlemlerini de uygulayabiliyoruz.
Hı hı.
E tabi o deri çıkartma işlemlerine bağlı olarak izler de söz konusu olabiliyor. Ancak evre üç jinekomasti çok sık karşılaşmadığımız bir hadisedir. Daha çok evre bir ve evre iki olarak e, minör ve orta boyutta jinekomasti ile karşılaşıyoruz. O da dediğim gibi e, liposuction yani yağ alma, yağ emme işlemi ve meme başından yapılan ufak bir kesiyle geride kalan dokuların çıkartılmasıyla genellikle çözülebilmekte. Aynı kadınlarda olduğu gibi erkeklerde de jinekomasti önemli bir sosyal problem.
Evet, tabii.
Yani kadınlar nasıl büyük göğüslerini örtmek için kendi postürlerini bozuyorlarsa erkek hastalarda da biz bununla karşılaşıyoruz.
Evet.
Postür bozulmuş, öne doğru bir kamburluk, göğüsleri saklama isteği, işte dar kıyafetler giyememe, tişört giyememe, böyle bol kıyafetlerle kamufle etme, işte arkadaş ortamlarında havuza gidildiğinde veyahut da işte spor salonlarında falan dalga geçilme durumu gibi, yani hastalar bunu bize açık açık söylüyorlar.
Evet, maalesef.
Bu da cidden sosyal anlamda erkekleri de olumsuz yönde etkileyen bir hadise jinekomasti.
Hı hı. Ama her şeyin de bir çözümü var sevgili izleyicilerimiz. İyi ki tıp var. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim güzel sohbetiniz için.
Ee, Yalçın Yontar hocamız, biz teşekkür ediyoruz. Plastik cerrahi uzmanı Doktor Yalçın Yontar Beyefendi çok güzel bilgilerini bizimle paylaştı. Sağ olun hocam. Ayağınıza dilinize sağlık. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyoruz. Sağlık Saatinden bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.